Renault'un FIA'ya Racing Point'in fren soğutma kanalları hakkında yaptığı 3 tane protestonun ardından Scuderia Ferrari Racing Point ile ilgili açıklama istedi. İtalyan takım Renault'un Racing Point'e yaptığı 3. protestodan sonra FIA'ya bir mektup yazdı ve 2019 Dünya Şampiyonluğunu alan Mercedes W10 aracının bir kopyasını yapmakta ne tür bir tersine mühendislik yapıldığının açıklanmasını talep etti. Renault'un protestosunun aksine Ferrari fren soğutma kanalları yerine RP20 aracının tamamına dikkat çekti ve Mercedes W10'la olan benzerliklerinin altını çizerek dizaynın entelektüel bilgi sahibine haksızlık olduğuna inandıklarını söyledi. F1 sportif kurallarının 6. maddesine göre listelenmiş parçalar olarak tanımlanan parçalar takımlar tarafından serbest bir şekilde kullanılabilir. Bu madde göz önüne alınarak Renault, Racing Point'in fren soğutma kanallarını protesto etmişti ve geçen hafta sonu Fransız takım 3. protestosunda bulundu. Hem Racing Point hem de Mercedes sadece bir takım için özel olarak parça üretmesi gerekirken parçaları aynı dış tedarikçiden alıyorlar. Geçen sene fren soğutma kanallarının listelenmiş parçalar arasında olmaması sebebiyle Mercedes parçalarının satın alındığını ancak bu seneki fren soğutma kanallarının kendilerinin Silverstone fabrikasında üretildiğini söylemişti. Ancak İtalyan takım F1'deki kopyala yapıştır düzeninin yönetici heyet tarafından bir daha açıklanması gerektiği konusunda ısrarcı olduğunu belirtti. Ferrari ve McLaren'e göre 2020 Racing Point aracı resmi bir Mercedes müşteri aracından başka bir şey değil ve bu da F1'in kurallarının ruhuna aykırı bir durum. Ancak buradaki önemli nokta ise RP20 üzerinde açılan davadaki ciddi çıkarımlar olacaktır. Çünkü bu karar Formula 1'e girmek isteyen takımların anlaşmalarını da etkisi altına alabilir. Toparlamak gerekirse Renault, McLaren ve Ferrari şampiyonanın girişimcisi olan Liberty Media'nın bir an önce Concorde Anlaşması'nın tartışmaya açılmasını ve imzalanmasını bekliyorlar.